Günaydın.
Allah belanı vermesin. Sus.
Arkadaşlar bu da utanıyor benden. Neyse bugün vlog çekeceğim bu arada. Vlogumda çıkmak ister misin?
Ya. İsterim.
Tamam. Arkadaşlar bugün 10. sınıf dostlarımızla buluşacağız. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Dostum.
Ama şeyden korkuyorum. Hani ben vlog çekiyorum ya insanlar derse ki ay beni videoda çıkar mı? İşte o zaman sıkıntı büyük.
Ay benim videoda o kadar popülersin yani görmesinler.
Evet. Evet. Ha, ama ben sıkıntı edeceklerini sanmıyorum. Ederlerse de telif falan atsınlar. Ben atacağım çünkü. Yani videoyu atacağım.
Niye çekiyorsun?
<laughs> Videoyu YouTube'a atacağım. <laughs> Neyse. Selam ver.
Hey guys, welcome to my channel.
Arkadaşlar burası şu an çok kalabalık. Her neyse biz Göksu'yla buluştuk. Şimdi Arda ve İrem'le buluşmaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Heyecanlıyız, mutluyuz.
Evet, çok mutluyuz arkadaşlar.
Selam verin, selam verin.
Selam.
Selam.
Bu YouTube video. İlkim. Çantanda yer varsa şunu koysana.
Efendim kanka hiç yer yok da zorlarız. Koy.
Senin için ta eve çıktım geri şarj aletini alıp.
Harbi mi? Abi görüyor musunuz işte adam gibi adam. Benim var ya dershanedeki arkadaşlarımdan sonra bana ilaç gibi geleceksiniz inanıyorum.
Niye dershanedeki arkadaşlarım niye?
Kanka beni çok zorbalıyorlar.
Ben de zorbalayacağım iki.
Kanka öyle yapma sen.
Ve çantan kapanmıyor.
Ben bir şey olmaz.
Aga şöyle çekme Allah'ını seversen.
Ama her seferinde el sallamayın, ben şimdi gizli çekim yapıyorum ya.
Ne?
Hı hı.
Çay almaya geldim.
Çay almaya gidiyoruz. Hemen çay alacağım, onlar ne alacak bilmiyorum. Ne alacaksınız?
Hiç bilmiyorum ki.
Ne alacaksın?
Sen ne düşün? Sen ne düşünüyorsun lan?
Ne alacaksın? Bakıyorum. Ben çay alacağım. Ben çay alacağım. Bu ne alacakmış söyler misin?
Şekerli latte.
Ben de latte alacağım.
Şekerli latte.
Latte derken.
Latte. Aa, biri onu bana dese ben aşık olurum direkt bu arada. Ben çayımı aldım, geliyordum tamam mı? Ya da daha doğrusu Arda ile İrem'i bekliyordum. Sonra Arda dedi ki sen de çayını al git dedi. Kızları yalnız bırakma dedi. Başlarında bir delikanlı olsun dedi. Beni gönderdi. Ondan mütevellit ben erken gelmek durumunda kaldım.
Bu arada. Arkadaşlar Arda mama
Arkadaşlar biz beni zorbalayacaktık.
Bunlar hep gider.
Beni zorbalamaya başladı.
Beni zorbalayacaktık. Yanlışlıkla Arda'yı zorbalamaya başladık.
Yanlışlıkla değil.
<laughs>
En çok da bu yapıyor bu.
Ama ben şu an içimde biriktirdiğim şeylerin hırsını senden çıkarıyorum. Kusura bakma.
Niye ben ne yaptım sana ya?
Kanka en müsait konumdaki sensin.
Kanka değerli, ben seni destekliyorum.
Ama kanka neden biliyor musun?
Evet. Tamam.
Kanka neden biliyor musun? Çünkü sen alınmayacak bir insansın. O olgunlukta bir insansın. Ben şimdi bu kıza yapsam bu kız eve gidip üzülecek. Üzülmeyecek misin?
Yo.
<laughs> Tamam sana da yaparız.
Yap. Ben de mi yaptırayım yani?
Ay baygınlık geçireceğim yeter.
Ben de mi yaptırayım?
Aa.
Oha şaka.
Oğlum Göksu'na manita
La yok yapmadım.
Abi hava çok soğumuş.
Sen sus la.
Kanka selam ver.
Kral. Bora senin var mı Bora?
Bu arada eklendi.
Ne?
Arkadaşlar biz şimdi şu acıktığı için yemek yemeye gidiyoruz.
Değişik.
Ama sadece o ve ben yiyecekmişiz.
Evet.
Benim anksiyetem tutmaz inşallah.
Ben 10. sınıftan benim kötü.
Göksu gidiyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyorum.
150 kişi izliyor lan.
Kanka hayır. Ha?
Dur geliyorum, bekle dur geliyorum. Görüşürüz kanka. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.
Allah'a emanet ol.
Beni giderken çek.
Kendine dikkat et.
Gitme.
Ne istiyorsun ya Ezel benden?
Gitme istiyorum.
Ne yaz ne kış o tam.
Ready for the next battle.
Hazır mısın?
Şimdi ben bunu nasıl oynayacağım ama?
Bak, bununla hareket ediyorsun.
Tamam.
Bunlarla da vuruyorsun. Karışık basabilirsin.
Round one.
Bak bir öğren, geri çekil. Bak şöyle yap.
Ben şimdi seni döveceğim mi?
Aha.
Tokatlayacağım mı?
Bak böyle böyle hareket ediyorsun, gördün mü?
Oo. Tamam.
Bak bununla vuruyorsun, bununla vuruyorsun, bununla vuruyorsun, bununla vuruyorsun. Karışık basarsan daha iyi olur.
Tamam. Oo, evet. Aa. Ne yapıyorsun? Oo.
Bak beni bekleme, vur. Kalkmaya çalış ha.
Öl lan öl artık öl. Oo. Beni öldürdü.
Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dava 100K.
Oha! Vur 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 vur. Oha!
İlkim.
Aa, bakayım.
89 tane ticket'ım var.
Arkadaşlar biz oyun yerinden çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Değişik bir
Abi yapma, insanlar şimdi polis falan çağıracak.
<laughs>
Şaka arkadaşlar.
O benim için çağırmazlar herhalde.
Benim için çağırırlar ama.
Kanka bugün çağırsalar haklarıdır. Ay nereye gidiyoruz?
Bugün evet beni çok zorbaladı. Özellikle sen.
Çünkü ben sana gelirken dedim ki kanka beni zaten çok zorbalıyorlar. Ben sizinle buluştuğum için çok mutluyum dedim. Sen bana ne dedin?
Ama ben şaka yaptım ve gerçekten seni zorbalamadım.
Sen bana ne dedin?
Seni zorbalayacağım dedim.
Sen... Evet, ben de kendimi savunmak amacıyla
Özür dilerim. Ama ben de seni zorbalamadım ki.
bunu zorbaladım.
Ha, ön hamle yaptın.
Aynen.
Mantıklı.
Evet. Çok safe place bir yere geldik.
5.
Abi Arda'nın yanında yüzüm obez gibi çıkıyor. Ben bunların başı olduğum için beni baş köşeye attılar.
Biz sevgilimle geldim. Kavga ediyorduk, kavga edecek yer bulamadık, buraya girdik. Abi sanki çivi çakar gibi bir de küt diye vurdu ya. Bak Yunan mitolojisinin eskiliği milattan önceye dayanıyor ama İslam'ın eskiliği daha 600 yıllara dayanıyor.
Milattan önce 600'e dayanıyor.
Sonuçta inandığınız Tanrı'nın size bir mantık vermesi gerekiyor.
Kanka ben inanıyorum elhamdülillah Müslümanım sonuçta. Arkadaşlar biz kalkıyoruz. <laughs> Çok fena dalga. Görüşürüz der misiniz?
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Biraz önce gittiğimiz kafeyle aynı. Bu neydi şimdi de?
Arkadaşlar Arda şimdi bana clipper alacak çünkü söz verdi.
Evet, çünkü söz verdim.
Sözünde duran bir beyefendi.
Motora çarpacağım.
Çünkü anı kutuma koyacağım. Öyle. Arkadaşlar Arda bana çakmağını göster aldın.
Ben ona bunu aldım.
Ben de Arda'ya bundan aldım.
Bir kraliçe çakma ve o bana gin tonic çakma aldı.
Hak ettiğin gibi.
Ve böyle ödeşmiş olduk.
<laughs> Ben yalnız seni çekebilmek için. Tamam hadi ver çakmağımı, clipper'ımı.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Arda'yla vedalaşıyoruz.
Evet, bu da benim gitme videom.
Hadi.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bu YouTube'da kendimi göreceğim herhalde.
Bay bay. Ünlü olacağız. Ben de ünlü oluyorum.
Umarım. O zaman görüşürüz.
En çok ben.
Hadi sen beni arkamdan çek gizlice.
Bay bay. Tamam.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Ay ben yürüyordum tamam mı İrem'le? Ondan sonra bir baktım arkamdan bir ilkim diye bağırıyor. Arda 3 saniye içinde yanıma koştu. <laughs> Gelmiş diyor kartımı versene gerizekalı. Kartını çalmışım da yanlışlıkla dızlamışım.
Arkadaşlar bugün ilkim Arda'nın pufunu çaldı. Sonra kartını çaldı.
<laughs> Ama ne yapayım?
<laughs> Sorun yok bence abi.
Benim B12 sıkıntım var belki.
B24 kanka sen de.
Pislik ya.
<laughs> Pardon.
Otobüse bineceğiz şimdi.
Evet.
Otobüste video çekemeyiz diye.
Çekeriz bu arada. Benim anksiyetem yok.
Benim de yok da şimdi tutunma sorunu falan filan olur.
Ha, ayakta olacağız değil mi? Kaldırırız.
Sen istersen şimdiden vedalaş.
Hayırdır? Arkadaşlar ben gidiyorum, otobüs geldi.
Aa, geldi harbi. Evet, İrem'le de vedalaştık. Şimdi benim kartım kaybolmuştu. Onun yenisini çıkarttırmıştım. Onu almaya gidiyorum. Oradan da eve geçeceğim. Bugün inanılmaz güzel bir gündü bence. Ben çok eğlendim. Teşekkür ediyorum tüm bugünüme, eğlenmeme katkı sağlayan arkadaşlarıma. Sizi seviyorum canım arkadaşlarım. Umarım ki tekrarı olur. Pek sanmıyorum ama yani geleceklerini sanmıyorum. Ben çok isterim yoksa da. Korktum bir an. Neyse ben eve gidiyorum. Evde de belki kapanış çekerim. Belki de çekmezsem diye. Seviyorum sizi. Beğenip abone olabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.